Bu ürünümüz Doğan SLX'lerde, Uno'larda çıkan Kartal Slx, Şahin S neyse. Distribütörlü modellerde çıkan soğutucu modül. Bu ürünün de gerçek Mako olduğunu buradaki kabartmalı yazısından anlarsınız. Çok taklit kutular var. Şimdi buradan gene karalama yapmadan dikkat edilmesi gereken hususlardan bahsedelim. Birebir kutusunda satılanı var. Opar kutusunda satılanı var. Üründe ayırmanız gereken şuradaki kabartma Mako yazısı. Taklitlerde burası lazer baskı yazı olur. Kabartma olmaz. Ha, yarın onu da yaparlar, o ayrı konu. Biz şimdi gene bildiğimizi anlatalım. Orijinal Mako modül bu. Kesinlikle hiçbir yerinde lazer yazı olmaz. Burasında kabartma Mako yazıları olur. Dediğim gibi piyasada çakma satılanlar kutular birebirdir. Hatta opar kutusunda satılanlar vardır. Orijinalini arıyorsanız karşı taraftan şu şekilde kabartmalı olduğunu ispat etmesini isteyin derim.